O yüzden kendimize çeki düzen verip kendimize iyi ameller işleyelim. İyi ameller işleyelim. Ama bu nefis iyi amel istemez. İyi amel işlemek istemez. Çünkü nefis kendini kibirli görüyor. Allah Azze ve Celle nefise her türlü işkence yaptı. Dedi ki ey nefis sen kimsin, ben kimim? Dedi ki ya Rabbi sen sensin, ben benim. Kibirlendi nefis. İşkence yaptı, ateşe attı, şunu yaptı, bunu yaptı. Ey nefis sen kimsin? Sen sensin, ben benim dedi. Ve en son nefsi aç bıraktı, onun şehvetini öldürdü, onun isteğini, arzusunu öldürdü. Dedi ki ey nefis sen kimsin, ben kimim? Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum dedi. İşte oruç onun için önemlidir. Orucu tuttuğumuzda Allah'ı Rab olarak kabul edip nefsimizi ezmek demektir değerli kardeşlerim.